Bir zamanlar dünyaya hükmeden uygarlıklar vardı. Şimdi ise geriye sadece efsaneleri kaldı. İşte tarihin sır perdesi altında kaybolan 5 büyük medeniyet. Bir Atlantis, efsanelere göre teknoloji ve bilgelikte çağının ötesinde bir uygarlık, tek bir gecede sulara gömüldüğü söyleniyor. Gerçek mi, efsane mi? Hala tartışılıyor. 2 Mu kıtası. Pasifik Okyanusu'nda kaybolduğu iddia edilen dev bir kıta, bazı teorilere göre Atlantis'ten bile eskiydi. 3 Indus Vadisi uygarlığı, gelişmiş şehir planlaması, kanalizasyon sistemleri ama gizemli bir şekilde yok oldular. Ne savaş izi ne doğal felaket işareti bulundu. 4 Anasazi halkı, Amerika'nın güneybatısında dev yapılar inşa ettiler. Sonra bir gün aniden ortadan kayboldular. Geride sessizlik ve yıkık şehirler kaldı. 5 Göbekli Tepe, İnsanlık tarihini baştan yazdıran tapınaklar, kimler yaptı, neden inşa ettiler? Binlerce yıl sonra bile hala sırları çözülemedi. Dünya hala kayıp medeniyetlerin sırlarıyla dolu. Sizce başka hangi uygarlıklar tarihin tozlu raflarında unutuldu? Yorumlara yaz.